Değerli kardeşlerim, sakin olun, sakin olun, sakin olun. 3-5 kendini bilmeze, 3-5 salon teröristine bu güzel toplantımızı lütfen feda etmeyelim. Tam öğrenin ne? Pankartta ne yazıyor? Pankartta ne yazıyor? Ya bak şimdi burada da mesela pankart ne? Ülkemize karşı Batı medyasında büyük bir karalama kampanyası yürütülüyor. Terör örgütlerine karşı verdiğimiz mücadele üzerinden ülkemiz yıpratılmaya çalışılıyor. Zamanla diğer ülkelerle birlikte Amerika'nın da FETÖ'nün ve işbirliği yaptığı diğer terör örgütlerinin gerçek yüzünü göreceğine inanıyorum. Bunun için güçlü bir kamuoyu desteğine ihtiyacımız var. Sizlerden FETÖ'nün Türkiye'de yaptığı haksızlıkları, akıttığı kanı, 250 şehidimiz var, kolay değil. 2193 gazimiz var, affedilir değil. Bunun hesabını soracağız. Hukuk içerisinde hesabını soracağız. PKK'nın ve bağlantılı örgütlerin cinayetlerini, eylemlerini, saldırılarını buradaki dostlarınıza sürekli anlatmanızı bekliyoruz. Amerikan kamuoyunu terör örgütlerinin güdümünde yalan, yanlış, iftira yayan kanallar değil, sizin gibi dürüst ve temiz insanlar bilgilendirmelidir. Terör örgütleri adına Amerika'da faaliyet gösteren kişilerin ve kurumların gerçek yüzlerini buradaki namuslu insanlara gösterebildiğimiz ölçüde başarılı olacağımız açıktır. Türk-Amerikan toplumu ve Amerikan Müslümanları olarak FETÖ'cüler başta olmak üzere terör örgütleriyle irtibatlı hiç kimseyi aranızda barındırmayacağınıza inanıyorum.
Değerli kardeşlerim, Amerika'da ve dünyanın başka yerlerinde bazı çevreler tarihi gerçeklerin en pervasız çarpıtmalarından birini teşkil eden Ermeni soykırımı yaftasını milletimize yapıştırmak için kesintisiz bir çaba içindedirler. Amerika Müslüman toplumuna geçmişten beri bu konuda bize verdiği destek için şükranlarımı sunuyorum. Müslüman dernekleri başta olmak üzere Amerika'daki dost ve kardeş topluluklarından da bu mücadelemize daha fazla destek bekliyoruz. Bu iddialar aslında Batı dünyasında bazı çevrelerin DAEŞ terör örgütünü bahane göstererek sürekli tahrik ettikleri İslam düşmanlığının ürünüdür. Son yıllarda giderek tırmanan İslam düşmanlığına karşı hep birlikte güçlü bir duruş sergilemeliyiz. Kardeşlerim, burada bir tespit yapacağım. Bakınız, şu anda Myanmar'da bir katliam var. Arakanlı Müslümanlar katlediliyor. Ve 1 milyona yakın Arakanlı şu anda topraklarından ne yazık ki adeta soykırım yoluyla Bangladeş'e geçmenin gayreti içinde. Bakın, biz hiçbir zaman Rohingyalı Müslümanları Budistler öldürdü diye bir ifade kullanmadık. Katliamı Budistler yapıyor. Ama biz bunu kullanmadık. Ama şimdi ben buradan sesleniyorum. Biz Budistleri dünyada bu kadar şirin gösteren kişilere sesleniyorum. İnsancıl olduklarını söyleyenlere sesleniyorum. Peki İslami terör ifadesini siz hangi hakla söylüyorsunuz? Kardeşlerim, bir defa şunu bilmemiz gerekiyor. Bizim dinimizde, İslam'da Müslümanın tanımı nedir biliyor musunuz? El müslimu men selimel müslimune min lisanihi ve yedihi.
Müslüman o kimsedir ki elinden ve dilinden diğer insanların emin olduğu insan. Müslüman budur. Kimseye zarar vermez. Bir insan bir insanı eğer öldürürse tüm insanlığı öldürmüş gibidir. Bu bizim dinimizin ilkesidir. Terörü bir akide meselesi, itikadi bir mesele haline getiren bizim dinimize kimse terörü yakıştırma hakkına sahip değildir. Kimse DAEŞ'ı İslam olarak, Müslüman olarak ifade etmesin. DAEŞ'in İslam'la filan alakası yoktur, bir terör örgütüdür. Dolayısıyla şu anda DAEŞ'e karşı Türkiye'de, içeride ve Suriye'de Fırat Kalkanı Harekatı'yla bir mücadele verdik. Silahlı kuvvetlerimiz Özgür Suriye ordusuyla Cerablus, Ray, Dabık, Elbap, bütün bu 2000 kilometre karelik alanda bir operasyon yürüttü. Ve 2000 kilometre karelik alanda 3000'i aşkın DAEŞ'liyi etkisiz hale getirdik. Ben buradan Amerikalı dostlarıma da sesleniyorum. Peki siz şu ana kadar kaç tane DAEŞ'liyi etkisiz hale getirdiniz? Tabii bizim arzumuz keşke Rakka operasyonunda PYD ve YPG ile işbirliği halinde değil de Türk Silahlı Kuvvetleri, Özgür Suriye Ordusu ve Amerika koalisyon güçleri birlikte bu operasyonu yapsaydık, DAEŞ'i de oradan temizleyip atsaydık. Değerli kardeşlerim, tüm Müslümanları birer terörist olarak takdim etme stratejisi üzerine kurulu bu kampanyanın önüne geçemezsek, buradaki haklarınız ve özgürlükleriniz topyekün tehlike altına girecektir. Bu çerçevede Amerika'daki tüm dost ve kardeş toplulukların dernekleriyle birlikte hareket edilmesinde fayda vardır. Geçtiğimiz yıl açılışını yaptığımız Diyanet Amerika Merkezi bu bakımdan önemli bir katkıdır.
Sadece Türk toplumunun değil, Washington bölgesindeki tüm Müslümanların hizmetinde olan bu merkez, dinimizin ve kültürümüzün tanıtımında önemli bir rol oynuyor. Bu tür imkanları en iyi şekilde değerlendirerek Amerika'da sahip olduğunuz hakları geliştirme mücadelemizi daha ileriye taşıyabileceğimizi düşünüyorum. Burada verilen meşru mücadeleye en büyük darbeyi maalesef Müslüman oldukları iddiasıyla ortaya çıkan terör örgütleri ve teröristler vuruyor. DAEŞ, El-Kaide, Boko Haram, Eşşebab, FETÖ gibi terör örgütlerinin tamamen proje ve provokasyon ürünü söylemlerine, eylemlerine, yayınlarına karşı İslam'ın aydınlık yüzü olan sizler temsil ediyorsunuz.